Evet, Bıyık Family YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ımızın Bayern Münih'le maçı var. Kapalı gişe oynuyoruz. Maşallah stadımız tıklım tıklım. E, Fenerbahçe'den, Beşiktaş'tan, Türkiye'deki tüm takımlardan bugün Galatasaray'ımıza destek görüyoruz.
Evet.
Mutlak galibiyetle çıktığımız bu maçı umarız mutlak e, galibiyetle sonlandırırız. Ben şahsen beraberlikle biteceğini düşünüyorum. Umarım e, mağlubiyetle ayrılma, ayrılmayız bu maçta. Icardi'miz e, iğne vurulmuş, e, iğne e, teda- hızlandırılmış bir tedavi gördü ve e, risk aldı. Ve bu maça çıkma kararı da aldı. Icardi'mize güveniyoruz, takımımıza güveniyoruz, Galatasaray'ımıza güveniyoruz.
Evet, maçımız başlamak üzere. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Ne diyorduk? Vurduğun gol.
Gol yediğin offside olsun.
Galatasaray. Stat tıklım tıklım, hava güzel. Bayern Münih güçlü bir rakip. Uzun yıllardır kend-, şey uzun yıllardır Şampiyonlar Ligi gruplarında hiç maç kaybetmemiş, beraberlik dahi almamış.
Evet. Hadi be. Bu kadar sağlam.
Bugün inşallah ilk mağlubiyetini ya da ilk beraberliğini yaşatacağız.
Wilfred Zaha Tehlikeli olabilecek bir bölge.
Galatasaray tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak şimdi.
Henüz otuzuncu saniye duran topu kazandık.
Bunlar bizim için çok önemli.
Mazraoui faul yapıyor.
İlk on beş dakika bizim için çok önemli. İlk on beş dakikada bir gol bulabilirsek bu maçı alır götürürüz.
Kerem Aktürkoğlu süzdü o kalabalığı.
İnşallah.
Aman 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 aman.
Son alanda atağımız devam ediyor.
Lan vursanıza.
Uzaklaştırıyor Bayern savunması.
Devam, aferin lan.
Şimdi Sacha Boey gönderdi o kalabalığa, Kimmich karşıladı.
Teh be. Olmadı, değerlendiremedik.
Güzel güzel. Yani gol bile atılacak bir pozisyondu. Vuramadı.
Sahada on bir kişi değil, tam on iki kişiyiz.
Kazımcan Kist. Davinson Sanchez.
Seyircilerimiz var.
Tete'ye doğru uzun oynadı. Tete kontrol, yanında Boey var.
Tıklım tıklım vallahi stat.
Kızım kaç kaç biter?
Üç bir biter diyorum.
Davinson
üç bir.
Kim kazanır?
Sanchez. Kaan Ayhan.
Kim?
Galatasaray.
Galatasaray.
Aferin sana.
Bir kez daha Davinson.
Hadi bakalım inşallah.
Davinson Sanchez.
Çok güzel olur.
En sola gönderdi, isabetli yaptı Kerim.
Galatasaray'ın çok ama çok dikkatli oynaması lazım.
Kerim bu kez sağ kanatta Tete. Uzun ve isabetli bir pas kontrol Tete.
Ve bulduğu pozisyonları değerlendirmesi
Tete kontrol etti, Boey'den bindirme
Çok güzel.
lazım.
var. Tete.
Gol yer miyiz?
Gol atarız bence ya.
Golsüz mü geçer?
Icardi bir gol atar.
Kerem'in baskısı.
Karşı takımdan da ata atarlar yani, güçlü takım.
Mazraoui. İçeri doğru kat etti. Mazraoui.
Küçümsemiyoruz yani, Bayern Münih.
Hala kendisine müdahale geldi.
Ama bizimkiler de zoru sever.
Bir
Bizimkiler de zoru sever. Hadi lan! Hadi lan! Ay topu kaçırma lan! Ver, ver, versene!
Ah be!
Ah be Icardi! Kerem orada bana verdi. Adam boş orada Icardi ya.
Hayır, yardımcısı out işaret ediyor Bastoni.
Güzel güzel güzel. Çok güzel atak.
Sacha Boey.
Galatasaray baskılı başladı, baskılı devam ediyor. Bu baskı bize umarım ki gol getirir. Çok önemli bir maç.
Halinde Tete verdi pasını.
Haydi lan.
Boey çevirdi.
Aa!
Ah be!
Aa! Çok yavaş vurdun. Kim o, Kerem?
Kerem.
Biraz hızlı vursaydın ya. Biraz hızlı ya. Vallahi bu pozisyonları aramayalım sonra ya.
Aynen öyle.
De Ligt.
Biraz hızlı vursa var ya gol ha.
Vallahi pozisyonlar. Evet.
Harry Kane.
Ya şu pozisyonları sonra aramayalım.
Harry Kane baskı Torreira.
Oo, yürüyün devam edin.
Topu Torreira.
Yürüyün devam edin.
Tete. Tete ara.
Aa!
Dönen top Mauro Icardi. Icardi kurtaramadı Laimer. De Ligt. Musiala.
Gir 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 gir.
Sıyrıldı Abdülkerim'den Musiala.
Adamı bırakmayın işte adamı ya.
Davinson karşısı var. Leroy Sané. Leroy Sané ceza alanı
Nasıl dörde dört yakalandı ya?
Bir anda çıktılar ha.
içinde Leroy Sané pasını verdi.
Bir anda kesin o topu.
Yapma.
Gelmedi Kingsley Coman.
Kesin o topu dedik ya. Kesin o topu ya.
sekizinci dakika Bayern bir sıfır önde.
O topu kesin ya. yedinci dakikada gol yedik. Adamlar bir kez geldi, onu da gol oldu.
İyi başladık. Pozisyon bulacağız. Pozisyon
Haydi Cimbom haydi. Alırız bu maçı hadi. Alamasak da bir galibiyet, maalesef beraberlik.
Sacha Boey.
Çok basit bir gol oldu bence.
İlk atakta ya.
Davinson Sanchez.
İlk atak.
Bastırın artık.
Kerem Aktürkoğlu. Tete şimdi ortayı yaptı.
Vur! Vur! Hadi be! Tüh ya!
Au!
Tüh ya!
O nasıl kurtardı ya?
Kerem Aktürkoğlu.
O nasıl kurtardı ya?
Hadi Kerem ya!
Mükemmel vurdu.
Uğray çıkarttı.
Mükemmel vurdu.
Kerem haydi haydi haydi!
Kafa vuruşu savunmadan geldi. Dönen top bizde.
Of of!
Sacha Boey.
Baksana adamlar hepsi birden kendi alanlarında ya.
Hmm.
Kazımcan. Kerem Bey.
Vur lan orada.
Kaan Ayhan.
Allah seni var ya.
Dışarı çıktı top. Boey ceza alanı içi. Yerden.
Aa değil mi? Vur!
Aa!
Allah seni var ya. Kim o Kerem?
Kerem senin ayağına ben ya. Kerem yapacağın işin ya.
Kerem ne yapıyorsun sen ya? Ya düzgün vur şu topa ya.
Neler kaçırıyoruz? Kaçırıyoruz.
Bir metre ya. Kaleci bile yerde atamadı ya. Hı?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Bir olmadı, iki olmadı, üçüncü olsun.
Adamlara gelince top hemen uçup
Mazraoui.
Değil mi?
gidiyor ya.
Savunmaya yardım etmeye
Top onlara gelince adamlar uçup gidiyor ya.
Dokundu topa. Bravo Zaha.
Ah Zaha. Aferin ya. Yeri geldi mi sert oynayacaksın ya. O topu alıp gitseydi var ya adam gol olurdu belki.
Alkışlar bizden Zaha'ya.
Böyle oynayın ya. Yeri geldi mi düşürün adamları ne olursa olsun ya.
Matthijs de Ligt görüntüde.
Hadi yapar bizimkiler, yaparlar. Atarlar o golleri. Bizimkiler zorları seviyor. Bizimkiler kolay gol atmazlar.
Joshua Kimmich yine baskımız.
Nerede zorluk bizimkiler orada.
Kingsley Baskı son.
Aferin düşürün. Yeri geldi mi sert oynayın.
Pası.
Vur lan.
Torreira.
Vursana. Aa!
Allah! Üst Allah Allah.
Lan üst ağlarda. Vay be Torreira.
Ya bunu atmamız lazım artık ya.
Ulan. Atın artık bir gol ya.
Öyle ya.
Aa, Muslera senin orada ne işin var?
yirmi beşinci dakika.
Gördüm çıktım diyor bak.
Gitmese goldü ama ben sana.
Muslera işini bilir.
Galatasaray çok önde karşılıyor. Geride boşluk kalıyor.
Muslera da bu sefer de öne çıkmak zorunda kalıyor. Hadi.
Kazımcan'dan.
Hadi Kazımcan Icardi. Aa, bunu!
Ah!
Ah Tete! Ah be Tete!
Penaltı!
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 Aa! Hadi bakalım.
Hakem dedi penaltı!
Penaltı! Hadi bakalım. Haydi penaltı kullanacağız. Haydi.
Gel kızım sen de gel.
Haydi. Dur bir dakika.
Yani
Icardi'nin ayağına geldi. Icardi zaten ayağında sorun vardı ya.
dur penaltı boş ver.
Icardi'nin ayağında sorun vardı zaten ya. Biliyorlar bunu ya.
Davide
Haydi. Hadi maçı yirmi sekizinci dakikası Icardi. <laughs> Emre. Emre Icardi. Hadi Icardi bak sakın kaçırma.
<laughs>
Sakın, sakın kaçırma. Icardi bak sakın kaçırma. Gebertirim seni. Haydi Icardi.
Gol!
Aa, gol Icardi! Gol! Icardi! Çakın ulan çak! Çak Icardi!
Yapacağını Mauro Icardi.
Yüzün gülünce güneş doğar ya.
Gerçek bir çılgın.
Ay ya, aferin lan ona. Sarı kafa. Bugün bugün Icardi, Icardi sarısı boyattırdım saçlarımı.
Ya bağırtma lan.
Ya bir kadın bir erkeğin saç boyasına takılıp kalır mı ya?
İşte Icardi. Zaten başka nasıl bir penaltı?
Icardi o ya, Icardi.
Yine vitrinde, yine spot ışıkları onu gösteriyor.
<laughs> Evet be.
Fedakarlık yaptı. İğneyle sahaya çıktı.
Yüzün gülünce. Oyunu soğutmadan oynarsak alırız bu maçı.
Hmm.
Yeter ki oyunu soğutma, soğutmasınlar, soğutmayalım biz de.
Abdülkerim'den pas Wilfried Zaha. Zaha iki rakibin üzerine.
Bu maçı galibiyetle alalım, kapatalım.
Zaha indi çizgiye.
Haydi Torreira, vur!
Kaldı.
Ne oldu? Vur! Ya Icardi!
Hayır!
Icardi dışarı.
Dışarı attı.
Bomboş ya. Bomboş. üçe birdi ya. Nasıl kaçtı bu ya?
Gerçekten bu baskıyla darmadağın ettik Bayern'i. Darmadağın.
Ah be.
İlk yarıda nefes alamadılar.
Kaleci kıpırdayamamış bile ya. İkinci golü son uzatmada atıyorduk var ya.
Ya Allah aşkına ya, Allah aşkına ya.
Of of of.
Gerçekten çıkartmadık.
Vallahi yürek dayanır mıydı bu ilk yarıya ya? Kalbimiz çıkıyordu yerinden.
İlk yarı sonucu Bayern Münih bir, Galatasaray bir ama Galatasaray'dan inanılmaz güzel bir futbol, harika baskı, kaçan onca gol pozisyonu.
Bir.
Bayern Münih bir kere geldi, golü attı.
O da patatesden.
İnanıyoruz ki ikinci yarıda böyle oynarsa Galatasaray bu maçtan galip ayrılacaktır.
İnşallah yarabbim inşallah.
Tete'nin kendini toplaması ya da oyundan çıkması lazım. Takımın en kötüsü oydu bence.
Sergio girsin. Tete çıksın, Sergio girsin ya da bir şey muydu neydi bizdeki?
Ziyech.
Ziyech. Ziyech de olabilir.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Galatasaray'ımızın ikinci yarısı başladı. Mutlak galibiyet istiyoruz. Mutlak. Çok iyi oynuyoruz. Maşallah dilleri destan futbolumuz Bayern Münih'i korkuttu. Bu futbol Bayern Münih'i korkuttu. Çünkü Bayern Münih bunu beklemiyordu.
Evet. İlk yarıda on altı şut Galatasaray, üç şut Bayern Münih. Yani inanılmaz bir istatistik. İkinci yarımız başladı bu arada.
Koca Bayern Münih'in yaptığı şeye bak.
İçeri çevirdi.
Yani Bayern Münih kendi...
Bırakmıyoruz. Boey. Elle oynama beklentisi Davinson Sanchez top bizde.
Ay, korkuttu bir anda. Bayern Münih kendi sahasından çıkamıyor. Kontra atak arıyor Gal- Galatasaray'a karşı ya. Bu duruma gelmiş bir takım.
Bu arada kanalımıza abone olup e, videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir abone lazım, o da sensin. Aa, aman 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 bu Bayern Münih yalan yalan. <laughs>
Çok tehlikeli geldiler.
O örgülü var ya Bayern Münih'teki, o adam tehlikeliye benziyor.
Hmm.
Seker mi bize ya? Bizim dişimizin kavuğuna gitmezler.
Dur büyük konuşma. <laughs> Dur büyük konuşma dur.
Ben neden? Hadi, hadi Sacha Boey.
Ah be.
Oo, savunmadan döndü. Savunmadan döndü. Oo. Bu Zaha'ya bak sen ya. Sanki maç oynamıyor da güreş oynuyor adam. Ne güzel bir hatadır o Bayern Münih'te.
Aferin ya.
Aa, bizden de.
Güzel bizde bizde.
Devam. Hadi Icardi.
At Torreira'ya.
Aa, çok iyi. Hadi, hadi. Kerem.
Al al.
Kerem artık Kerem. Torreira.
Torreira.
Hadi Torreira, hadi in ya.
Yani nazar değmesin. Çok da övmek istemiyorum.
Bu maça bir Mertens daha yakışır. Mertens'e Sergio'yu bekliyorum oyuna. Okan Tete'yi çıkarsın bence. Fazla verimli değildi. Sarı kart da aldı. Tete çıksın. E, Mertens de olabilir. Onun
Abdülkerim.
Abdülkerim gene kritik yerlerde var ya, çok iyi pozisyonları ekart ediyor.
Kesiyor.
Kaleyi düşündü.
Yerden dışarı.
Aman Emre.
Oyuncu değişikliği herhalde.
Gol yiyorduk he.
Oyuna giriyor.
Mertens giriyor.
Tete çıkıyor, Mertens giriyor. Evet.
Okan beni duydu.
Evet. <laughs>
Okan beni duydu. Dedim ki Okan'a, Tete'yi çıkar, Mertens'i sok oyuna dedim. Dinledi beni reis. Mertens, Mertens, gol be, gol be.
Mertens'ten gol bekliyoruz.
<laughs> Ay bana ne vuruyorsun be? Ben mi gidip gol atayım?
Hadi be.
Aa! Yan ağlarda Torreira.
Torreira.
Ya şu yan ağlar. Bizim toplar niye bir yan ağlara gidiyor ya?
Ah değil.
Bizimkiler kaleyi mi göremiyorlar? Aa, Mertens, şey Torreira. Bakarak vursana o topa ya.
Torreira'nın üçüncü topu direkt dibinden giden, yani üç topu direği sıyırdı gitti.
Baskımız yine sürüyor. Baskımız yine bozuyor Bayern Münih'i. Torreira pasını verdi Icardi. Torreira alabilecek mi? Torreira.
Aldı Torreira Emre. Aldı Torreira. Icardi vur. Icardi vur.
Ya versene.
Icardi ne yapıyorsun? Icardi ne yapıyorsun sen Icardi?
Ya versene, adam bomboş.
Harry Kane.
Ay çıldıracağım ya.
Oynama. Elle oynama, top bizde.
Top bizde. Elle oynamışlar.
Diyor.
Elle oynadı. Biz gördük. Biz gördük.
Bomboş ya, bomboş ya.
Gördük burada.
Ah ulan Icardi.
Kerem Aktürkoğlu.
Niye ayağın arkasıyla geri pas verdi bu?
Kazımcan.
Top oyunu.
E böyle atmaya çalıştı ya.
Aman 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 aman. Adamlar gelmeye başladılar.
Atakları sürecek.
Ya bir geliyorlar, tam geliyorlar öyle.
Joshua Kimmich. Araya giriyor Torreira. Yine kazandık.
Çok güzel.
Top bizde.
Karşı atak şansımız başlayacak.
Top bizde.
Çok güzel.
Torreira, Mertens az önce araya girdi.
Güzel, güzel.
Düzeltiyorum.
Çok güzel yer.
Çok iyi. Çok iyi. Hadi lan.
Dries Mertens pasını verdi Wilfried Zaha, sever bu topları.
Hadi. Hadi bir gol atalım rahatlayalım. Adamlar artık şey oyunu soğutmaya iş yapıyorlar.
Korner.
Zaman oynuyorlar.
Çizgi indi, ortayı yaptı. Uzak nokta Boey.
Hayatım ne oluyor ya?
Sacha Boey.
He?
Gelmeye başladılar yavaş yavaş. Ama etkili değil.
Baksana.
Pas yapmaya başlıyorlar artık.
Stat'taki uğultudan oynayamazlar ki onlar zaten.
Matthijs de Ligt. Sven Ulreich.
Bu oyuna Barış yakışır. Barış'ın girmesi lazım.
Evet, Zaha çıkıp Barış girmesi lazım.
Kane'e Altintop.
Zaha
Evet.
Sacha Boey.
çünkü etkili değil.
Yapacağız.
İçeriye çevrilen
Emre! Emre! Emre gol attılar Emre ya. Ya adamlar ya harbiden kolay gol buluyorlar ya.
Oyuncu değiştirmesi lazımdı ya. Son beş dakikadır kötü oynuyorduk.
Gerçekten
Üf, adamlar var ya sırf.
Ya var ya, bedavadan gol attılar ya. Yoktan yere yani.
dakika yetmiş dört Harry Kane.
Şu oynadığımız oyuna yakışmayacak bir gol ya.
Haydi Galatasaray'ım haydi. Haydi geç değil. Atarız. Atarız biz. Ama benim korktuğum şimdi adamlar oyalanmasınlar. Topu kaleciler hemen atsın.
Musiala içeri çevirdi. Önünde kaldı Kane.
Yatmasınlar bedavaya.
Gol, gol değil mi diyecektim. Ay Allah kahretmeyi Emre.
Bu takımlara karşı
Yani bu dakikaya kadar çok güzel oynadık.
dağılmaya gelmiyor hemen.
Çok baskılı oynadık. Pozisyonlar bulduk. Şutlar çektik ama yorulduk. Yıl önce aldığını, otuz altı maçın otuz üçünü kazanıp üçünden beraberlikle ayrıldığını, on beş maçtır.
Dakika seksen, durum üç bir.
Kim Min-jae,
Bizimkiler bak gidemiyorlar Emre. Tüh ya.
Angelino.
O üçüncüyü atmasalardı.
İşte ya. Sadece bir gol atmak da bence kötü. Boş kaleye atamadı ya Kerem. Torreira'nın üç tane topu direği sıyırdı çıktı.
Fred'i işaret edildi.
Üçü de direği sıyırmış.
beş dakika uzatma.
Choupo-Moting. Abdülkerim'in pası Barış Alper sürati şimdi.
Güzel.
Barış Alper ceza
Hadi be oğlum, hadi be
Hadi
alanı içerisinde.
oğlum.
Barış, hadi Barış.
Barış Alper pasını verdi. Araya girdi savunma.
Aa.
Kendi de vurabilirdi ya.
Korner.
Korner.
Kendi de vurabilirdi ya.
Bouna Sarr takip etti. Barış Alper sürati.
Bizimkiler o pozisyonları arayacakları belliydi. Ya.
Angelino.
Hadi bir gol daha atın ya.
Orta yaptı yerden Angelino geçmedi.
Bizimkiler de aldı.
Tel.
Tamam yoruldular anlıyoruz ama bizim de umutlarımız var ya.
Bomboş ya, bomboş.
Sen o kadar pozisyon bul bul bul.
Mathys Tel. Musiala'dan aldı topu.
yetmiş beş dakika boyunca tek kale oyna.
Mathys Tel. Sıyrıldı Davinson Sanchez'den.
Bayern Münih üç, Galatasaray bir. Galatasaray yetmiş beş dakika tek kale oynadığı maçta sayısız gol pozisyonları yakaladı. Değerlendiremedi. Maalesef maçın sonucunda üç bir kaybediyoruz. Böyle olmaması gereken bir maçtı.
Ben hiç olmazsa bir beraberlik alırız diye ümit ediyordum.
Çok yetmiş beşten sonra çok düştü oyuncular. Gol yemeden oyuncu da değiştirmedi Okan Buruk. Bir anda tamamen her şey, her şey tersine döndü.
Okan garanti dedi, belki de ondan geç yaptı şeyleri, değişiklikleri ama altmış altmış beşte yapacaktı o değişiklikleri. Zaten Mertens'in girmesiyle bile oyun bir anda bir hareketten tekrardan heyecanlandık ama olmadı. Bunun deplasmanı var. Yani karşımızdaki Bayern Münih boru değil yani.
Evet, evet.
Ama Galatasaray bize çok ümit verdi. Çünkü çok güzel oynuyorduk. Icardi'ye bugünkü gol için teşekkür ediyoruz.
Galatasaraylı tüm oyunculara teşekkür ederiz. Ben Tete hariç hepsini çok beğendim. Taraftar çok iyiydi.
Kerem de artık gol atsın artık yani. Tamam şey yapıyor bize ama çok dört beş tane gol net pozisyon kaçırdı.
Net, net pozisyon kaçtı. Bir metreden boş kaleye gol kaçırdı Kerem.
Torreira'nın çok birkaç tane şutu var direğe değen.
Evet. Abdülkerim kritik yerlerde gol kurtardı. Muslera'mız çok iyiydi.
Tebrik ederiz Galatasaray'ı.
Tebrik ederim.
İki gün sonra Fenerbahçe'nin Konferans Ligi maçımız var. O maçta inşallah görüşmek üzere diyoruz. İyi akşamlar.